Herkese merhaba. Bu bölümde hepimizin bildiği Türkiye'nin perakende devlerinden BİM'in en son finansal raporlarına dalıyoruz. Bakalım şirketin mali sağlığı ne durumda? Gelin birlikte deşifre edelim. Hadi başlıyoruz. Şimdi bir düşünün, 14 binden fazla mağazası olan devasa bir şirketin sağlığını nasıl ölçersiniz? Yani nereden başlarsınız? İşte biz de tam olarak bu sorunun peşine düşeceğiz. Peki, bir şirketin sağlığını anlamanın en iyi yolu nedir? Tabii ki onun finansal karnesine bakmak. Bu karne bize hikayeyi üç temel bölüm halinde anlatacak. Ama sayılara dalmadan önce şu ölçeği bir gözümüzün önüne getirelim. Bakın, 30 Eylül 2025 itibarıyla tamı tamına 14.231 mağazadan bahsediyoruz. Yani bu operasyonun ne kadar devasa olduğunu anlamak için bu rakam gerçekten kritik. Bu sağlık kontrolünü yapmak için elimizde 3 tane kilit belge var. Gelir tablosu, bilanço ve nakit akış tablosu. Her biri bu dev yapının farklı bir yönünü aydınlatacak, bize farklı bir hikaye anlatacak. O zaman ilk ve en temel soruyla başlayalım. BİM ne kadar hızlı büyüyor? Büyüme var mı? Varsa ne kadar? Bu sorunun cevabını bulmak için ilk durağımız gelir tablosu. Düşünün ki bu şirketin belirli bir dönemdeki karnesi. Ne kadar para kazandı, ne kadar harcadı ve en sonunda cebinde ne kaldı? İşte bütün bunların cevabı bu tabloda. Ve tabloya baktığımızda ilk gördüğümüz şey, yani hasılat, gayet olumlu. Satışlar bir önceki yıla göre artmış. 489.8 milyar liradan 512.8 milyar liraya yükselmiş. Bu ilk bakışta şirketin büyümeye devam ettiğini gösteren güzel bir işaret. Tamam, satışlar artıyor, harika. Ama asıl önemli soru şu, değil mi? Bu büyüme gerçekten kâra dönüşüyor mu? Yani kasaya daha fazla para giriyor mu? İşte burası hikayenin ilginçleştiği yer. Çünkü satışlar artarken net kâr tam tersi bir hareket yapmış. 18,5 milyar liradan 11,3 milyar liraya ciddi bir düşüş var. E peki nasıl olur bu? Rapor bize şunu söylüyor: maliyetler, yani satılan malın maliyeti olsun, operasyonel giderler olsun, satışlardan çok daha hızlı artmış, bu da kârı eritmiş. Yani karşımızda tam bir bilmece var. Satışlar yukarı, kârlar aşağı, neler oluyor? İşte bu sorunun cevabını bulmak için şimdi biraz daha derine inmemiz, şirketin yapısına daha yakından bakmamız gerekecek. Bu karlılık meselesini anlamak için şimdi de şirketin temel direklerine bakacağız. Yani BİM'in neleri var, neleri borç, şirketin finansal yapısı ne kadar sağlam. İşte bu noktada ikinci belgemiz, yani bilanço devreye giriyor. Bilançoyu şöyle düşünün, şirketin belli bir günde çekilmiş finansal bir fotoğrafı. O an neyi var neyi yok, ne kadar borcu var, hepsini tek bir karede gösteriyor.
Şimdi bu karşılaştırmaya bir bakalım. Bir tarafta şirketin varlıkları, yani sahip olduğu her şey var, toplamı 326,7 milyar lira. Diğer tarafta ise yükümlülükler, yani borçları 173,2 milyar lira. Rakamlar net bir şekilde gösteriyor ki şirketin sahip oldukları borçlarından çok daha fazla. Bu da finansal yapısının oldukça sağlam olduğuna işaret ediyor. Ama durun, bu varlıkların içine biraz daha yakından bakalım, özellikle de dönem varlıklara, yani şirketin kısa sürede paraya çevirebileceği şeylere. Bakın, bu varlıkların neredeyse yarısı, tam %48'i stoklardan oluşuyor. Bu gerçekten dikkat çekici ve önemli bir detay. Peki bu %48 ne anlama geliyor? Şöyle somutlaştıralım. Bu, BİM'in 14 binden fazla mağazasının raflarında ve depolarında duran 55 milyar liranın üzerinde ürün demek. Tabii BİM gibi bir perakendeci için bu normal bir durum ama aynı zamanda yönetilmesi gereken devasa bir stok olduğunu da unutmamak lazım. Ve şimdi geldik bilmecenin belki de en önemli parçasına. Şirketin asıl can damarı olan nakit akışını takip etmeye. Üçüncü ve son belgemiz nakit akış tablosu. Bu tablo kağıt üzerindeki kar rakamlarının ötesine geçer. Bütün muhasebe kurallarını bir kenara bırakır ve sadece şuna odaklanır. Kasaya gerçekten ne kadar para girdi, ne kadar para çıktı. İşte bu yüzden bu tablo bir nevi nihai gerçeklik kontrolüdür. Bu tabloda paranın hareketini üç ana başlıkta izleriz. Birincisi işletme faaliyetleri. Yani BİM'in temel işinden, mal satışından kazandığı para. İkincisi yatırım faaliyetleri. Mesela yeni mağazalar açmak için harcanan para. Ve üçüncüsü de finansman faaliyetleri. Yani borç alıp verme ya da yatırımcılardan gelen para gibi hareketler. Ve işte karşımızda bütün hikayeyi değiştiren o rakam. Hani karlar düşmüştü ya, işte o kâra rağmen BİM'in ana faaliyetleri yani asıl işi 9 ayda tam 39 milyar lira nakit üretmiş. Bakın bu kar rakamının 3 katından bile fazla. İnanılmaz. İşte kilit nokta tam olarak burası. Kağıt üzerinde karlar baskı altında görünebilir ama şirketin operasyonel kalbi tıkır tıkır çalışıyor. BİM'in ana işi çok güçlü bir nakit üretme makinası olmaya devam ediyor. Bu da bize şirketin operasyonel sağlığının ne kadar yerinde olduğunu gösteren en net kanıt. Peki, tüm bu parçaları birleştirdiğimizde BİM'in nihai sağlık kontrolünden nasıl bir sonuç çıkıyor? Gelin toparlayalım. BİM'in 2025 3. çeyrek karnesini özetlersek karşımıza şöyle bir tablo çıkıyor. Büyüme, evet, gelirlerde sağlam bir artış var, cepte. Karlılık, işte burası biraz sıkıntılı, net kar düşüşte ve baskı altında. Peki ya istikrar? Varlık yapısı güçlü ama o büyük stok kalemini aklımızda tutuyoruz. Ve son olarak nakit akışı, tek kelimeyle mükemmel.
Eğer tüm bu analizi tek bir cümleye sığdırmamız gerekseydi, sanırım şöyle derdik. BİM, karlılık tarafında zorlanan ama bir yandan da inanılmaz güçlü bir nakit motoruyla büyümeye devam eden bir dev. Ve bu analizi akıllarda kalacak bir soruyla bitirelim. İçinde bulunduğumuz yüksek enflasyon ortamında BİM'in bu muazzam nakit yaratma gücü ve devasa ölçeği düşüşteki karını yeniden ateşlemeye yetecek mi? İşte bu sorunun cevabını önümüzdeki dönemlerde hep birlikte göreceğiz.